Merhaba herkese, ben Yılmaz SEÇKİNER. Girişimcilik Üzerine Deneyim isimli podcast serime hoş geldiniz. 4. bölümle karşınızdayım. Biraz ara vermek zorunda kaldım. Hem kendi işlerim hem de STK'lardaki biraz yoğunluklarımdan dolayı biraz ara vermek zorunda kaldım. Araya bir de ufak tefek sağlık sorunları girdi. Son olarak bir de bölümde tekrar bir revizyon yapmak istedim. Bu bölümü yayınlamadan da aslında hazır olan iki tane bölüm var. Onları yayınlamıyorum. Bu bölümün sırayla ilerlemek istedim. Kendi planıma da bu bölümü bitirmek vardı aklımda. Ve okuduğum bir kitap Nassim Taleb'e ait Anti Kırılganlık kitabındaki aşırı telafi bölümü yüzünden bu bölümde de bir revizyon yapmak ihtiyacı duydum. Tabi bu süreçte bunların hepsi biraz zaman kaybına sebep oldu. Uzun süredir de kitap okuma konusunda da odaklanmalar konusunda da biraz zorluk da yaşıyordum. Bölüme başlamadan önce o yüzden bir öneride bulunmak istiyorum size kitap okuma konusunda. Fularsız Entellik Podcast'inde Immanuel Dostoyevski nickli arkadaşımızın çektiği çok güzel bir podcast serisi var. Onda kitap nasıl okunur diye iki bölümlük güzel bir seri var. Ben o önerileri dinleyerek okumanızı gerçekten tavsiye ederim. Çünkü bende de çok daha farklı bir bakış açısıyla kitap okuma özelliği gelişmiş oldu. Çok daha fazla derinleşebildiğimi fark ettim. Bugüne kadar çok fazla öğrencilik yıllarımdan gelen kitaplara yazma alışkanlığım yoktu ama özellikle bu öneriler sonrasında daha bir yazmaya da elim gitti. Gerçekten yazma kısmında ilgili hiçbir alışkanlığım yok. Çünkü kendimden bir yaş küçük bir kardeşim vardı. Okulum bittikten sonra genelde kitaplarım ona kalıyordu. Ben de temiz kalsın diye çoğunlukla yazmıyordum kitaplara. Ta o zamanlardan gelen o alışkanlık, okul yıllarından gelen o alışkanlık aslında çalışma hayatına başladıktan sonra da aynı halde devam ettirdiğim bir alışkanlık oldu. Çoğunlukla not almayı da pek seven bir insan da değilim hani açıkçası, biraz da bunda şey var, etkisi var. Ama oldukça eğlenceli bir hale gelebiliyor. Dediğim gibi daha fazla bir derinleşme ve farkındalık oluşabiliyor. Kitaba başlarken ne zaman nerede okuduğunuzu yazmak bence güzel. Kitaptan beklentinizi yazma fikri, Immanuel'in bahsettiği bu gerçekten güzel öneriler şeklinde benim de kullandığım bir şey oldu. Ve bu kitapta da Anti Kırılganlık kitabında da aşırı telafi çalışmasından bahsediyor ikinci bölümünde. Anti kırılganlık terimini de biraz açıklamak istiyorum size. Önce bir anti kırılganlık kitabı nedir onu bahsedeyim. Anti kırılganlığı böyle bölümler halinde inceliyor ve anti kırılganlık konusunda destekli olabilecek çalışma metotları ve yöntemlerden bahsediyor. Psikolojideki dayanıklılık kavramı var. Mesela zor bir olay karşısındaki işte bu psikolojik dayanıklılığınız ya da kendi dayanıklılığınız, her türlü dayanıklılığınızı resilience kavramıyla tanımlanıyor. Resilience kavramından farklı olarak anti kırılganlık dayanmaktan öte Diyelim ki kötü bir olay yaşadınız veya kötü bir durumla karşı karşıyasınız. İş hayatında da olabilir bu. Bu kötü durumun içerisinden böyle bir bakış açısıyla avantajlı olarak çıkmanız gerekiyor ki yani bu olayın sonunda daha avantajlı hale geliyorsunuz. Aslında kötü olan bir olay sizin lehinize dönüşen bir olay o haline geliyor. Bu anti kırılganlığı tanımlıyor bu şekilde. Bunun içerisinde de aşırı telafi bence oldukça önemli bir yer kaplıyor. Çünkü aşırı telafi gibi zihinsel açıdan da sizi zorlayan çalışma metotları hem daha analitik olmanızı sağlıyor hem de olaylar karşısında daha detaycı yaklaşmanızı sağlıyor. Çünkü aşırı telafi şeklinde çalışan insanların da bir ortak noktası gerçekten ciddi derecede daha dikkatli çalışmaya çalışıyor. Olayı ve süreçleri çok daha detaylı inceleyebilen insanlar olabiliyor. Şimdi yeni bölümümüze başlamadan ve bunun keyfini çıkartmadan önce herkes çayını ve kahvesini alsın. Başlıyoruz. İlk olarak tanımla başlamak istiyorum. Aşırı telafi kavramı bulunduğumuz ortamda sizi zorlayan şartlar varken bir işe odaklanarak yapmaya çalışmak diye özetleyebilirim. Bu zorlayan şartlar dışında aynı zamanda birden fazla işin içerisinde olmak, yoğunluk, stres, bunları da dahil edebiliriz işin içine. Anti kırılganlıkta bir bağlantısı var tabii ki. Aslında anti kırılganlığı besleyen bir özellik olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla aşırı telafi de aslında bu bakış açılarını geliştiren, sizi bu farkındalığa ulaştırmaya yardımcı olan özelliklerden biri. Bu arada çok fazla önemsediğim bir konu bu. Ben bu podcast'in bir kısmını da bazen podcast içeriklerini hazırlarken kafede arka planda gürültü varken tercih ediyorum. Yani daha fazla odaklanmamı sağlıyor. Çünkü böyle bir zor şart altında hani gürültü veya dikkat dağıtan unsurlar olduğunda daha fazla odaklanabiliyorum ben de konuya. Bu böyle bir örnek var ama benzer örnekler aşırı telafiye çokça verilebilir. Yine iş hayatından ve kitapta da paylaşılan güzel bir örnek var. Yöneticiler ve patronlar genelde iş yerlerinde en fazla çalışan, en yoğun çalışan kişilere daha çok yeni görevler verebiliyor. Çünkü bu kişiler aslında aşırı telafi yaptığı için çoğunlukla daha bu yoğunluğu kaldırabilen, multitask özellik, yani daha aynı anda daha çok iş yapabildikleri için daha yoğun ve güçlü bir zihinsel yapıya sahip olabiliyorlar. Bu sebeple de aldıkları iş teslim süresi ve dikkat sürelerinin daha yüksek olduğuna dair bir inanç oluşuyor. Açıkçası ben kendi şirketimde de benzer durumlarla çok karşılaştım. Gerçekten daha yoğun çalışan insanlara verilen görevlerde o insanlar mümkün olduğunca daha kısa sürede ve daha iyi bir şekilde, daha odaklı bir şekilde iş teslim edebiliyor. Peki girişimcilikte bu aşırı telafi kavramını nasıl açıklayabiliriz? Biraz ona girmek istiyorum.
Şimdi aşırı yoğun çalışma yaptığınızda, kendinizi birden fazla disipline böldüğünüzde başarılı olma olasılığınız da nispeten yükselebiliyor. Günümüzdeki aslında hatta çok başarılı iş insanlarından saydığımız işte şirketlerin tepe yöneticileri, CEO'lar. Çoğunluğu bu şekilde iyi bir stres yönetimini yapabilen, çok fazla multitask, yani aynı anda birden fazla birçok özelliği olan ve bunları çok güçlü bir şekilde kullanabilen insanlar. Ve bunu çok iyi yapabildikleri için de zaten çok da yoğun çalışamıyorlar. Yani globalde genelde CEO'ların görev süreleri de çok uzun olmuyor. Çünkü bu kadar yoğun tempo içerisinde çalışmak gerçekten yorucu oluyor. Ama bu işlem ne kadar çok yapılırsa zihnin de zorlanmasına neden olduğundan kişi daha analitik bir hale gelebiliyor. Yani daha analitik bir düşünce yapısına geçebiliyor. Analitik düşünce yapısından kastettiğimde daha çok verilere göre ya da gözleme dayalı çok daha iyi karar verme yeteneğini geliştirebiliyor. Birçok yönüyle bu konuya benzer başlıklar sunabilirim. Spor salonunda yaptığımız antrenmanlarda bile aslında her gün daha fazla ağırlık kaldırarak kaslarımızı bir sonraki antrenman için daha yüksek ağırlıklara hazırlamış olursunuz. Yani burada da aşırı telafide de ne kadar çok aşırı telafi kısmında çalışma, kendinize ne kadar çok task açabiliyorsunuz, görev açabiliyorsunuz. Her gün daha iyi halde hazırlanmış olacaksınız. Yani bunu bir alıştırma olarak düşünebilirsiniz. Ben bu çalışmayı yaklaşık 20 yıl yaptım. Öğrencilik yıllarımdan başladım. Tabii gençken biraz daha fazla rahat yapabiliyorsunuz bunu ama tabii bu ömür boyu yapılabilecek bir şey midir? Bazen çalışma şekliniz haline geliyor. Ben mesela aşırı telafi yapmadığımda motivasyonum çoğunlukla düşüyor. Ama biraz daha ilerledikçe, yaş ilerledikçe aynı zihinsel yoğunluğa erişemeyebiliyorsunuz. Çünkü daha sakin kalmanız gereken, daha karar verme noktalarında sizin daha sakin kalmanız gereken anlara ihtiyaç olabiliyor çalışma hayatınızda. Dolayısıyla bu özellik yani özellikle genç yaşlarda daha avantajlı diyebilirim. Yaratıcılıkla ilgili olan kısımlara girmeden önce aşırı telafi kendi işimizde nasıl ele alabiliriz? Biraz ona girmek istiyorum. Şimdi girişim yaptığınız bir sektör var. Bu sektörü her yönüyle daha iyi tanıyan, o sektörde hızlı bir şekilde tecrübe edinmek isteyen biri olmak isterseniz kendinize kesinlikle aşırı telafiyle bir ortam yaratmanız gerekiyor. Ben kendi sektörüm, ilaçlama sektöründe ilaçlama hizmet tarafından tutun satın alma anlaşmaları, satış görüşmelerini yapmak, aynı zamanda işin teknik kısmıyla ilgilenmekten tutun hani ürünün ve yazılım tarafında hatta bir de kendimize öyle bir görev de açmıştık. Bu sektördeki bir dijital dönüşüm çalışmalarını da planlamıştık. Aynı anda bunların hepsini bir arada yapabilmek gerçekten biraz yorucu olabiliyor. Ama insanı da çok fazla geliştiren bir özellik. Yani insanın adaptasyon yeteneği de aslında kendini zorladıkça artıyor. Günümüzdeki bireysel girişimciler zaten aşırı telafi konusunda oldukça yol kat etmiş insanlar. Özellikle startup konusunda da ister istemez aşırı telafiyle ilerlemek zorunda kalıyor. Çünkü aynı anda birden fazla görevi yapabiliyor yetenekte olmak gerekiyor.
Burada az önce bahsettiğim çalışmaların hepsini yapabilirsiniz. İşimle ilgili nasıl yeni tasklar, yeni görevler açabilirim diyebilirsiniz ama bununla ilgili gerçekten günümüz dünyasında hani çok fazla başlık var. İşiniz eğer dijital platformlarda değilse bunun dönüşümü için çalışma yapabilirsiniz. E-marketing çalışmaları yapabilirsiniz. Yani bunu sosyal medya platformlarında içerik üretme kısmında çalışmalar yürütebilirsiniz. Şimdi çok yeni bir başlık olan yapay zeka çalışmaları var. Kendi işinize nasıl bunları adapte etmeye çalışırsınız? Aynı anda bu başlıkları açmanızda herhangi bir şekilde engel olmaz. Peki bu başlıkları açtıkça ne gibi bir özellik kazanıyoruz? Biraz da ona değinmek istiyorum. Uzunca süre bu işi yapmaya başladığınızda çok net gözüken bir şey var ki bir işe başladığınızda ilk yapmayı istediğiniz şey o işi en kısa ve en hızlı yoldan yapmaya çalışmak oluyor. Ve işe başladığınızda angaryaları yok etmeye çalışıyorsunuz. Daha önceden yapılmış bir iş tanımı varsa bile bu iş tanımını doğrudan yapmadan önce bir sorgulamaya giriyorsunuz açıkçası. Ben bunu da önemli buluyorum. Çünkü bu mevcut iş yapı şeklinizi aynı zamanda geliştirmek anlamına da geliyor. Hep alışılagelmiş bir düzen dışında yeni bir şey deneyerek bunun sürecini kısaltmaya çalıştığımız bir süreçten bahsediyorum. Aşırı telafi çalışmaları eğer sistematik şekilde yapılabilirse olağanüstü odaklanma sağlamakla birlikte sizi de depresyondan da uzak tutuyor. Sürekli yeni bir şeyler yapabilme yeteneği kişisel yetkinliklerinizi daha üst seviyeye çıkartıyor. Bu çalışmalara bence üniversite zamanında başlamanızda oldukça fayda var. Ne kadar çok multitask bir öğrenci olabilirseniz ilerleyen yıllarda da siz daha analitik düşünebilen, daha nitelikli, daha hızlı çalışabilen ve zihinsel açıdan güçlü bir insan haline geleceksiniz. Aşırı telafinin bir faydası da şu. Çok fazla başka taskla, yani bir görevle, farklı görevlerle ilgilenmeye başladığınızda aslında sizi dikkatinizi dağıtan sıkılganlık, yani bazen biliyorsunuz bir işi sürekli yapmak sıkıcı olabiliyor. Bu sıkılganlık da gerçekten yok olabiliyor. Çünkü farklı birçok görevdesiniz. Birinden sıkıldığınızda ara verip diğerine devam edebiliyorsunuz. Bunu da çok fazla kullanan bir meslek var şu an günümüzde. Yazılımcılar çok fazla yapabilir bunu. Mevcuttaki yazılım projelerinde bazen tıkandıkları olabiliyor. Yani bu arada hani şu anlama gelmiyor. Oturup ne kadar çok zaman harcarsanız o konuyu çok daha hızlı çözeceğiniz anlamına gelmeyebiliyor bazı sorunlar. Yani bunun için bazen gerçekten süreç gerekebiliyor. Dolayısıyla birden fazla task içinde çalıştıklarında bu süreçleri biraz daha hızlandırabiliyorlar. Yani tekil çalışan yazılımcılar için söylüyorum ama bu arada bu konuyu. Proje şeklinde çalışanlar belki hani ortak bir beyin fırtınasıyla konuları daha hızlı çözebiliyorlardır ama daha çok bireysel çalışan yazılımcılarda bu tarz aşırı telafiyle birden fazla işin üzerinde çalışmak onları motivasyonlarını da olumlu şekilde etkilediğini biliyorum. Çünkü bizim de kendi yazılım projelerimizin birçoğunda benzer durumlarla, süreçlerle karşılaştığımız oldu ve aşırı telafinin bu noktada ciddi faydası oluşuyor.
Şimdi tabii bunun çok zor tarafları da var. Hep faydalarından söz ettik. Biraz da bunun negatif olabilecek özellikleri de olabiliyor. Aşırı telafi çalışmasında bizi zorlayan noktalar neler dersek, çok büyük zararlar görmedim ama bu çalışmalar bazen yorucu olabiliyor. Çünkü zihnen çok aktif oluyorsunuz. İş yükünüzü azaltmak isteyebilirsiniz bazen. Ama bunu da ayarlayabilirsiniz. Yani atıyorum 5 tane task başında çalışıyorsanız, farklı başlıkta çalışıyorsanız bunları azaltabilirsiniz. En önemli konu bu çalıştığınız konu başlıklarındaki işlerin terminlerini ve bitiş sürelerini, görevin son süresini çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Eğer bunu düzene sokacak bir çalışma içerisinde yapmazsanız bu sizde bir stres yaratabiliyor. Çünkü birçok işe başlamışsınız, birçok iş yarım ve termin sürelerine uymuyor. Dolayısıyla bu sizi gerçekten iş yetiştirme noktasında zorlayabilir. Eğer bu çalışma yönteminde her işi bitirmek gibi bir hedef edinmezseniz de bu da kötü alışkanlığa sebep olur arkadaşlar. O yüzden açılan her başlıktaki işi bitirmek bence çok önemlidir. Diyelim aynı anda 5 tane iş yapıyorsunuz. Bu 5 işin de evet aynı sürelerde bitmesi gerekmiyor ama 5'inin de bir şekilde bitmesi gerekiyor. Yani 5'ini bırak yaparken 3'ünü yaptınız, ikisini yapmadınız, yapmaktan vazgeçtiniz, yeni bir 5 açtınız. Bu bir alışkanlığa dönüşürse oldukça kötü bir alışkanlığa döner ve her girdiğiniz işi yarım yamalak yapan bir çalışan, bir patron haline dönüşebilirsiniz. Dolayısıyla hedeflere ulaşmakta zorlanırsınız. Süreleri gerçekten önemli değil ama yarım bırakılmaması gerekiyor. Bununla ilgili çok güzel bir yine kitap var. Eğitmenler için Transaksiyonel Analiz diye bir kitap var. Ve bunda da bir bölüm var. O bölüm ben size okumak istiyorum. Gerçekten eğlenceli bir bölüm. Diyelim ki kahve almaya gideceksiniz. Yolda ilginizi çeken başka bir şeyle karşılaştığınız için kahve almayı unutuyorsunuz. Yolda kapının gıcırdadığını duyduğunuz için durup onu yağlamaya başlıyorsunuz. Ve kahveler soğuyor bu arada. Tahtanın hangi iş için gerekli olduğu konusunda fikriniz değişiyor ve her zaman tamamlanmamış birkaç tane daha işiniz oluyor. Ya da testereyi yeniden tasarlamaya ya da daha iyi bir marangozhane inşa etmeye karar verebiliyorsunuz. Sonuçta birçok testere iziyle dolu kullanılmamış tahtalarınız oluyor. Yani aslında kahve almak için yola çıktınız ama yolda sizin dikkatinizi dağıtan o kadar çok işe girişmeye çalıştınız ki ne kahveyi bile unuttunuz yani. Aslında konu kahveden bile çıkmış olabiliyor yani. Böyle eğlenceli bir bölüm paylaşmış ve gerçekten de bu hale gelebilir. O yüzden aldığımız görevleri tamamlamamız bence son derece önemli. Buradaki evet hikaye biraz abartılı da olsa aşırı telafi eğer denge içinde yapmazsanız bu gibi durumlar biraz kaçınılmaz hale gelebiliyor arkadaşlar. İşleri tamamladıkça ilerlemek ve bu konuda bir disiplin sahibi olmak bence her zaman sizi daha fazla motive edecektir. Hani burada daha önce yaptığınız işlerin sayısını arttırdıkça daha motive bir şekilde ilerleyebileceksinizdir. Bu bölüm aşırı telafi incelediğimiz bir bölüm oldu. Aşırı telafinin girişimcilik tarafındaki faydalarından ve eğer doğru yapılmadığındaki zararlarından bahsetmeye çalıştım.
Bu arada ben de bir aşırı telafi sözü vermiş olayım. Bu verdiğim arayı kapatmayı düşünüyorum ve en kısa sürede daha fazla bölümle, daha disipline bir şekilde gelmek istiyorum podcast kısmında. Podcast'i gerçekten önemsiyorum. Öncelikle yapmayı istediğim bölüm başlıklarını tamamını bitirdikten sonra biraz daha genele hitap eden konuna başlıklarına da girmek istiyorum. Girişimciler için muhakkak özel içerikler üretmek istiyorum. Çok yakın bir zamanda da iki bölüm sözümü daha vermiş olayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sevgiler.